Barbaroslar ne zaman, saat kaçta başlıyor? Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı oyuncuları ve konusu. Engin Altan Düzyatan'ın başrolünde yer aldığı Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı dizisi için geri sayım başladı. Dizi Perşembe akşamı TRT 1'de ekrana gelecek. Başarılı oyuncu kadrosuyla dikkat çeken dizide dört kardeşlerin denizlere nasıl hakim oldukları anlatılacak. TRT 1 ekranlarında yeni bir dizi başlıyor. Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı dizisi, her hafta yeni bölümleri ile izleyenlerin karşısına çıkacak. Engin Altan Düzyatan, Ulaş Tuna Astepe, Yiğit Özşener gibi isimlerin kadrosunda yer aldığı tarihi dizide dört kardeşin denizlerdeki hikayesi anlatılıyor. Bir süredir merakla beklenen Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı dizisi 16 Eylül Perşembe günü TRT 1 ekranlarında saat 20'de izleyici karşısında olacak. Konusu: Midilli'den çıkan dört kardeşin, tehlikelere göğüs gererek yükselmelerini ve denizlerin fatihi olmalarını konu alan, Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı dizisi, Sipahi Yakup Ağa'nın dört oğlu olan İshak, Oruç, Hızır ve İlyas'ın, Barbaros kardeşlere dönüşme serüvenini anlatacak. Oyuncuları: Yönetmenliğini Doğan Ümit Karaca'nın üstlendiği, senaryosunu Mustafa Burak Doğu ve Ethem Arslan'ın yazdığı dizinin başrollerinde ise Engin Altan Düzyatan, Ulaş Tuna Astepe, Yiğit Özşener, Yetkin Dikinciler, Pelin Akil Altan, Caner Topçu, İsmail Filiz, Gülcan Arslan, Devrim Evin, Melis Babadağ ve Bahadır Yenişehirlioğlu yer alıyor. Yapımcılığını S Film'in yaptığı dizinin çekimleri Antalya, Marmaris ve İstanbul'da devam ediyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.